Teknik direktörlük konusu. Yabancı isimler medyada çıkıyor. Yeniden Beşiktaş'ın geçmişte formasını giymiş bir ismin olabileceği söyleniyor. Bu konuda çalışmalar hakkında neler söylersiniz?
Tabii bizim kendi ifademiz olmadan ortaya çıkan isimlerin konuşulmasına çok itibar etmemek lazım. Haklı olarak medya birçok alternatifleri konuşuyor. Bizim görüştüğümüz hocalar var. Bunlar çok kısa zamanda açıklanacaktır. Ve bu bilgiyi direkt bizim medya kanallarımızdan duymanızı tavsiye ediyorum. Çok yakındır yani, çok uzun bir proses değil bu. Bunu yakın zamanda bizlerden duyacaksınız.
Rıza Hoca'nın geçen hafta bir basın toplantısı oldu. Bu konuda belki de konuşmayan tek isim sizdiniz. Yalnız bırakıldığını ifade etti kendisi. Siz bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Rıza hocamız bizim kıymetlimizdir. Beşiktaş'ın efsane ve unutulmaz kaptanıdır. Dolayısıyla Rıza hocam bizim gönlümüzde her zaman yeri başkadır. Beşiktaş camiası Rıza hocayı tartışmaz. Dolayısıyla o bir profesyonel bir ayrılıktır. Bizim ayrılığımız gönülde olması mümkün değildir. Beşiktaş'ın en önemli değerlerinden biridir. O yüzden bunu geçici bir ayrılık olarak değerlendirmekte fayda var.
Teşekkürler başkanım.
Var mı başka sorunuz?
Belki futbolcu transferiyle ilgili bazı isimler gündeme geliyor. Böyle bir çalışma var mı?
Tabii o da çok normal. Aynı antrenör transferinde olduğu gibi futbolcu transferleri de Beşiktaş'ın çok gündeminde. Bütün bunları çok yakın zamanda transfer tarihi başladığı andan itibaren duyacaksınız. Bizim önce önemli sakatlarımız var. Bu sakatlarımızı bu arada rehabilite etme imkanımız olacak. Oyuncularımızın tekrardan sahaya dönmesini sağlayacak önlemler alacağız. Tabii bunun için en önemlisi antrenörümüz olacak. Antrenörün belirlenmesiyle birlikte bütün bu hareket planı ve ihtiyaçlar anında yerine getirilecektir. Tekrar söylüyorum, Beşiktaş'ın bu geçici sıkıntısı bir gerçektir ama bu Beşiktaş bu sıkıntıların üzerinden çabuk kalkacak bir camiadır. Bizim takımımız da camiamız da bu sıkıntıların üstesinden gelecektir.
Sayın Başkan, son olarak kadro dışı bırakılan isimler var.
Buyurun.
Bu isimlerin affedilmesi, yani takımda çalıştıklarını biliyoruz belli kurallar çerçevesinde ama maç kadrosunda yer almamışlardı. Dönecekler mi takıma tekrar?
Bu sporcular bizim kontratlı oyuncularımız. Antrenörümüz geldiği anda antrenörümüz bu kararı değerlendirecektir. Biz şu anda kontratlı sporcularımızla çalışmalarımıza devam edeceğiz ve bu kararı antrenörümüz verecektir. Yeni gelen antrenörümüz verecektir. Bildiğiniz gibi Samet Aybaba futbol takımları koordinatörü olarak, Feyyaz Uçar da yönetim kurulu üyemiz olarak çok ciddi çalışmalar yapıyor. Biz bir an önce sakat ve Dışarıda antrenman yapan oyuncularımızın bir an önce takıma dönmesi için de her türlü çalışmaların antrenör tarafından yapılacağını düşünüyoruz. Antrenörümüz belirlenir belirlenmez bu kararları çok hızlı bir şekilde sizlere de duyuracağız.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.